Merhaba ben Yasemin. Evet arkadaşlar, ben çok uğraştım. Buraya çıktık ve pijama giydik ve işte ve sazım kuruldu ve sazım tutup ve oturuyor. Bakın ne diyor. Televizyon izliyor. Ve eve çok sevmişim. Genel olarak çok sevmişim. Ya ve evdeyim. Ağzı benim şey yiyecek. Ne aldı? Kurban. Evet, kurban aç kaldı. Evet, telefon sastık, ısıttık. İşte. Bakın kim geldi biliyor musun? Sinirim geldi. <laughs> Ve şey çıktık. Böyle buz açtı. Böyle götürdü. Ondan şey yedik. Geçti. Çok vurulmuş. Ondan bir yüzü bir şey oldu. Akıyor. Evet, klip sürdük. Yüzü işte. Taşlattık kaldı. Kim aldı? Ben bilmiyorum aldım. Kim aldı ya? Aldı bu. Bakın benim sinirim burada. Ve bakın şey var. Arda var. Azıcık orada sporda. Ve spor oldu ve spora gittik. Böyle spora gittik. Benim var dedim. Ve yaptırdık ve bitti minik evde gidiyor da. Ayakkabı giydim. Yok baba diyeceğim de yok dedim. Kama dedi yok dedi. Tamam dedi işte. Ve evde kalayım bakın. Evet, sinirim burada. Ve gene sinirim koyup ona lek yapacak. Çok güzel yapalım. Sen lek yapacak. <laughs> Bakın kim geldi sen söyle. Onur geldi. Hocam geldi. <laughs> Yoka çekeyim ben. Evet. <laughs> Arkadaşlar o Uğur geldi. Ve beni yıkamak istedi. Bizi koyuyor burada. Evet. Pijama yedik. Çorabımı yedik. Çorabı dizir dedim ben. Ve sazı bağladım. Yani yatakayım bakın. Güzel değil mi? Bakın böyle yatak var. Ve buna oturuyor.
Çok yoruldum. Ağzımı bir şey atıyor. Ağzıma ve şey koydum, sarı koyduk, gül koyduk ve koltuğa ittirip ve de izninizle güzelleştirip az oldu. Da yavru arkadaşlar. Eyvah. Yazık ya. Biraz acımıyor arkadaşlar. Ve yok bitti. Öpüyorum sizi. Aa dur. O beni ol. O beni ol. Birlik çıksın. Öpüyorum sizi. Bay bay.